Anne karnından almışlardı, yaşıyordu. Vücuduna baktım, çok tabii yaraları vardı. 38 yer derin izler vardı. Onu yıkadım. Bir ay sonra da bebeği vefat etmişti. Annenin üzerine defnetmişlerdi. Yani bizim amacımız sadece orada cenaze yıkayıp çıkmak değil, gassallığın önemi. Manevi anlamda da bize çok yükler düşüyor. Cenaze yakınlarını teselli etmek, onlara maneviyatın güzelliğini, ölümün güzelliğini anlatmak ne kadar zor olsa da öncelikli amacımız bu.
Zorlandığınız cenaze hangisiydi?
Birkaç tane var ama bir tanesi aklıma geldi. Bir genç kız yine nişanlıydı. Nişan için Afyon'a gidiyorlardı, ev tutmak için, evlenmek için, düğün arefesinde. Yolda giderken kaza yapıyorlar, takla atıyor araba. Genç kız camdan fırlayarak kayaya çarpıyor. Çok da güzel bir kızdı. O kızı hiç unutmuyorum. Gözleri de açıktı. Kafası yarık bir haldeydi. Hatta annesi yardım etmişti. Ben annesine hiç kıyamamıştım. İsterseniz çıkın, dayanamazsınız diye. Bu benim ilk yavrum değil kaybettiğim demişti. O cenazeden çok etkilenmiştim.
Çift cinsiyetli birini yıkadığınız oldu mu?
Şimdi şunu önce açıklık getireyim. Doğuştan olanlar var. Bunlara hünsa deniyor. Yani Allah tarafından doğuştan çift cinsiyetli doğan kişiler var. Sonradan olanlar farklı oluyor. Çift cinsiyetli doğanlar da şöyle yıkanıyor. Toplumda nasıl tanınıyorsa, ben bir kere yıkadım öyle bir cenaze. Bana işte Fatma teyze, Ayşe teyze olarak geldi. Tabii ben baktığımda erkek vücuduyla